farkında olma kavramını çok önemsiyorum. Şimdi anlamak var, bir de farkında olmak var. Örneğin belli başta kötü alışkanlıklarımızın nihayetinde bize zarar vereceğini anlıyoruz. Ama anlama bizi aksiyona geçirmiyor. Evet biliyorum diyoruz ama aksiyon yok. Fakat farkındalık maalesef genelde başımıza büyük dertler geldiği zaman geliyor. Kanser teşhisi konulunca ah keşke diyoruz. Aynı şekilde yabancı dilin de hayatımızda büyük önem taşıdığını anlıyoruz ama pek aksiyona geçmiyoruz. Sırf İngilizce'den dolayı bize alamadığımız, mülakattan elendiğimiz veya yıllarımızı verdiğimiz şirkette terfi alamadığımız zaman farkındalık oluşuyor ve ah keşke diyoruz. Peki ne yapabiliriz? Anlamadan farkında olma halini aksiyonla, disiplinle geçiş yaparak, yarınlara bırakmayarak. Sonuçta bugün de düğünün yarını. Aslında bu konuda her gün yaptığımız iki tercih var. Pişmanlığın acısı mı yoksa disiplinin acısı mı?